Arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz ders Abdurrahman Şeref Bey tarihinden Tarihi Ali Osman'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şehadeti Hazreti Ali ile, Hazreti Ali'nin şehadeti ile 18 Ramazan sene 41'miş. Tabi hicretten 41 yıl geçmiş. Hilafet-i Raşidiye nihayet buldu. Hülefai Raşidin bitmiş Hazreti Ali'nin vefatıyla. Çehar-ı Yar Güzin efendilerimiz 30 seneden ziyade imtidat eden zamanı hilafetlerinde Mısır ve Suriye ve Irak'ı ve El Cezire ve Ermeniye ve İran ülkelerini feth ve teshir ile hududu memleketi Serhad-ı Kafkas'a, ne demek Serhad-ı Kafkas'a? Kafkasya sınırlarına ve Maveraün Nehre doğru tevsi eylemişler ve dahilen içte erkan devleti tesis ve hüsnü temşiyetlerle ahkam ve temhid ederek, güçlendirerek sadr-ı hilafette müessir faziletleriyle ahlafa nice yadigar etmişler. Ahlafa mı? Arkadaşlar ben bunu ahlafa diye okudum ama ahlaka diye okunur mu bilmiyorum. Çünkü F tek noktalı burada, bilemedim. Etmişler ve sahaifi tarihte rengini süturu iştihar bırakmışlar ise de ehemmiyeti aliyeler ile hükmü İslam'ın bu vadiden sahnari, burayı çıkartamadım arkadaşlar. Siz buraya lütfen yorum yapın. Buraya bekliyorum. Bu nedir? Lütfen buraya yorum yapın. Sahsari mamureye müntakil ve bedeviyetin Hazariyet ve medeniyete mütehavvil olması usulü idare-i devletin tadilini istilzam etmiş ve icabat-ı hal ve vakte göre de bir Hulefai Raşidinin tebeddülü zaruri bulunmuş idi. Çünkü hükümet bu mertebe vüsat ve revnak kesbettikten sonra reisinin yevmiye 2 dirhem maaş ile 2 dirhem maaş ile iktifa edebilmesi, yani yetinebilmesi veya teslimi mefatih eden bir şehri cesime ceyş-i muzafferiyetin önünde yamalı libas ile, bakar mısınız halife ne durumda? Yamalı libas ile ve neferat-ı askeriye sırasında girmesi şayanı saltanata mugayir ve mesela serkeşan ve bağiyanın def ve tenkilinde meydan-ı merdangide Gülşan pehlivanlar raddesinde, ne demek Gülşan pehlivanlar raddesinde? İltizam rast eylemesi lazime-i siyaset ve memleketgiriye nedir? Lazime-i siyaset ve memleketgiriye 19. sayfadayız arkadaşlar. Hala medhaldeyiz. Muhaliftir. Vakan böyle hasaili celile ile mütehalli olmayan ricalın ikame-i devlet eylemeleri gayrı kabil ise de binayı hükümet, hükümet binası kurtulduktan sonra iktisabı tezeyyün ve haşmet eylemesi vuku değil, özür diliyorum, haşmet eylemesi ve kavaidi dirin saffet perveranesinin tagayyür bulması dahi tabayyi düveli mukteziyattandır. Bahusus halife intihabının icma-ı ümmete bırakılması her defasında nice ihtilafat ve ihtilalat-ı dahiliye tevlid eyleyeceği mütebeyyin. Bu arkadaşlar şu anda saltanatı savunmak, babadan oğula geçişi, halifeliğini savunmak için ne diyor? Her defasında seçim zor iş diyor. Ve tevlid eyleyeceği mütebeyyin ve emsali tarihiye iledir. İle de sabit ve müteayyendir. Binaenaleyh Binaenaleyh bu lüzum ve istidadı tabiinin önüne düşerek şiddeti azm ve saha ve daha ve deha gibi evsafı haiz olan ashab-ı emel makrun tevfik dahi olurlar ise ümniyeleri sehlel husul olduğu müşahadat-ı tarihiyedendir. Evet arkadaşlar, makale-i saniye diyor. İkinci makale. Burayı da bir miktar okumakta ben fayda görüyorum. Makale-i saniye kısmını devam ettirelim. Devleti İslamiye'nin inbisat ve ihtişamı. Emeviye devri. Arkadaşlar bu hat Rika. Bunun altını çizeyim. Burası Rika. 41 ile 132 arası karabet ve sehriyeti ve vesayet ve men cihetil muahat-ı uhuvveti ve ittihadı asıl. Ne demek ittihadı asıl? Hemen arkadaşlar orayı okuyalım. Tabi ittihadı asıl sözü bir Arapça ibareyle, bir hadisi şerifle belirtilmiş. Aliyyün, Ali minni, Ali bendendir. Ve ene, ve ben de min Ali, ve ben de Ali'denim hadisi şerifidir. İttihadı asıl denilen bu arkadaşlar. Evet, ittihadı asıl ve ilm ve fazıl gibi meali-i münkabitiyle, burayı arkadaşlar lütfen yorum yapın. Ben çıkartamadım burayı. Sadr-ı İslam'da muazzez ve mükerrem olan Haydar-ı Kerrar'a karşı iddiayı hilafet etmek, büyük cürete ve davayı kazanmak kuvvetli talia mütevakkıf idi. Ve bir de bu cüret Sünen-i Seniyye'nin, yani sünnetten bahsediyor. Sünen-i Seniyye'nin, evet 20. sayfa yine Tarihi Devlet Osmaniye'den ve Ayin-i Hulefai Raşidi'nin infisah ve inhilal yok olmasını intaç edeceğinden mübalat diniyede sahibi asabiyet olanların kârı ve münakıb-ı cemile-i risalet penahi Silinmeyecek derecede mahkuk tahattürü olan ahali hareminin muhtarı değildi. Hazreti Muaviye bu dekayika vakıf olmakla teşebbüsatında ibrazı hüner eylemiştir. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Devam edelim. Şöyle ki kendisi vaktiyle Reis-i Kureyş olup Fethi Mekke hengamında tav'an ve kerhen ihtida eden Ebu Süfyan'ın oğlu olduğundan, Muaviye Ebu Süfyan'ın oğlu olduğundan şeref ve nesebi ve liyakat ve rü'yeti cihetiyle ve liyakat ve reviyeti arkadaşlar. Reviyeti cihetiyle asr-ı saadette ve eyyam-ı hulefada mutena memuriyetlere istihdam olunarak Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh zamanından beri 15 seneyi mütecaviz Şam valiliğinde istikrar ve istiklal bulmuş ve hüsnü idare ile iktisabı şöhret eylediği gibi külliyetli emval ve emlak dahi edinerek bezli ni'm ve hedaya ile celbi kulub eylemişti. Ebu Süfyan Beni Ümeyye'nin seyyidi iken zuhur-u İslam'dan sonra riyaseti Kureyş'in yani merciiyeti Arap'ın Beni Haşim'e intikalinden naşi al ve ittibaı muber ve rencide olarak Beni Haşim ile aralarına bir muhasebe girmiş ve Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye beyninde tahaddüs eden tebayünü hail, korkunç, o rekabetin bir neticeyi aleniyesi bulunmuş idi. Evet, bu paragrafı da bitirdikten sonra arkadaşlar diğer sayfada duralım. Hazreti Ali deste aludu demi Osman olan katle ve eşkıyanın ibram ve ilhahıyla kürsi hilafete iclas edilmiş olmakla Hazreti Muaviye şehadeti Osman'a Ali'nin dahi müşareketi vardır. İddiaya bakar mısınız? Korkunç bir iddia arkadaşlar. Şehadeti Osman'ın Ali'nin ortaklığı vardır diyor. Müşareketi.
Şehadeti Osman'a Ali'nin müşareketi vardır. Dahi vardır. Muhteşem ve korkunç bir ifade bu. Deyu ehli, evet 21. sayfadayız. Ehli Şam'a ilan ve işaa ve hatta Cenab-ı Zinnureyn'in, yani Hazreti Osman'ın katili libasını Şam'da mescidin duvarına, duvar divar diye yazılır arkadaşlar, asturup namı müfterayı Murteza'yı teşhir. Hazreti Ali'ye iftirayı diyor, teşhir. Ve ifalat, milleti aldatmak, günagün, çeşit çeşit demek arkadaşlar, ile hissiyat nası, yani insanların hislerini tehyic eyler idi. Evet, insanların hislerini galeyana getirirmiş. Zaten Hazreti Ali'nin hilafetine arayı umumiye-i ümmet müçtemi olmadığından Ashab-ı Cemel'in, Cemel vakası var ya arkadaşlar, oradan bahsediyor. Ashab-ı Cemel'in muhalefet nedametkâranesinden, tabi Cemel vakasında Hazreti Ali ile birlikte olanlar, Hazreti Ayşe'nin karşısında yer alanlardan bahsediyor herhalde. Ashab-ı Cemel'in muhalefeti nedametkâranesinden Hazreti Muaviye cesaret alarak Hazreti Ali'yi idare-i mülke iktidarsız gibi gösterir ve müfteriyat ve neşriyatında ve tedarükat-ı askeriyesinde damen kelimesini biz bir gündeki kelimede görmüştük arkadaşlar. Etek demekti. Bunun da altını çizmiş olalım. Dameni dermeyanı ikdam olur idi. Vüzera ve ümerası ve kavm ve kabilesi fevkal gaye. Ne demek arkadaşlar fevkal gaye? Amacının üstünde yani. Fevkal gaye fetanet ve cezire-i siyasiyeye ve enva-ı, özür diliyorum cezire değil arkadaşlar, cerbeze-i siyasiyeye ve enva-ı şitanete diyelim arkadaşlar. Buna sözlükte de bakalım az sonra. Evet arkadaşlar, enva-i şitaniye nedir diye baktığımızda şeytani ya da şeytaniye, şeytanlık, şeytan fiili ve şeytan ameli. Peki Şeytana ne? Şeytane. Şeytane de bir manahu eydan diyor. Yani şununla aynı. Yani şeytanlık demek yani arkadaşlar. Envaı şeytana neymiş? Şeytanlık demektir. Bunu söyledikten sonra devam edelim. Ve envaı şeytanete malik ve mekr ve hutadan, tuzak arkadaşlar, hile, mekr ve hutadan ve hatta maksada ve husul için muharremattan bile gayrı muhteriz ve infiratı leşkeri behayim asa rıbkagir itaat ve inkiyat olduğu halde evladı Haşim bilakis vera ve takva ile muttasıf ve hasleti merdane ve fazileti diyanetkâraneleri umuru dünyeviye, yani dünya işlerine, evet, umuru ve takviye ile dedik, muttasıf ve haslet merdane ve fazileti diyanetkâraneleri umuru dünyeviye için keyt ve hile, bu da hile demek arkadaşlar. Keyt tuzak demek. Keyt ve hile imaline gayri müsait ve ordularının intizamı fesat-ı havariç ile muhtel olduğundan galebe Hazreti Muaviye tarafında kalmış ve taht-ı hilafatın Dımışk-ı Şam'a nakli ve veraseti emaretin evladı Emeviye'ye meşrutiyeti bu mevkifiyetin netaici tabiiyesinden bulunmuş idi. Evet arkadaşlar, nerede kaldık? Hazreti Muaviye'nin diye başlayan kısımda kaldık ama orayı da bence diğer sayfaya tamamlayalım mı? Şöyle bir bakalım. Evet, diğer sayfanın başında bırakalım bence. Yani 22. sayfada bırakacağız. Hazreti Muaviye'nin culusundan itibaren hükümeti İslamiye'nin üslup ve rengi değişip darat ve ihtişam ile kesbi fer ve iclal eyledi. Düvel-i muazzama-i mütemeddine'de olduğu misüllü teferruat-ı idare çoğaldığından kavanin ve nizamat-ı cedide vaz'ı ve usulü idarenin Evet, 22. sayfadayız. Tebdil ve ıslahı ve me'murinin teksiri lazım gelmiş ve umuru vilayat, vilayetlerin işleri ve serhaddat, tabassurat ve tekayyudat mütemadiye tahtında bulundurularak şevket-i hariciyenin dahi şanı saltanatla mütenasip surette şaşadar olması nazarı ehemmiyetten dur tutulmamıştır dedik ve arkadaşlar gerçekten sayfa 22'de kaldık. Hazreti Muaviye kısmında kaldık. Bir sonraki derste buradan okuruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.